Evet arkadaşlar. Bir paragraf tamamlama sorusu bize sorulmuş. Şimdi paragraf tamamlama soruları nasıl çözülmeli? Önce oradan gidelim isterseniz. Ondan sonra ne yapmamız gerektiğine karar verelim. Paragraf tamamlama sorularında ÖSYM bize boşluğu başta verebiliyor arkadaşlar. Boşluğu bu soruda olduğu gibi ortada verebiliyor ya da boşluğu en sona yerleştirebiliyor arkadaşlarım. Önce bunları bilelim genel olarak. Boşluk başta olduğu zaman hemen diyorum ki arkadaşlarıma devamında gelen cümleyi çok iyi kavrayın. Noktaya kadar okuyun. İşte öznesine, zamirine, tensine bakarak arkadaşlar anlamı çok iyi yakalayın diyorum. Bu bize büyük bir avantaj sağlayacak diyorum. Sizin boşluğunuz ortada ise diyorum arkadaşlar boşluktan önceki ve sonraki cümleyi çok iyi kavrayın diyorum. Evet, konuyu kabaca kavrayın mutlaka önemli ama boşluğun öncesi ve sonrası size bu tarz soruların çözümünde çok ciddi avantaj sağlar diyorum. Eğer sizin boşluğunuz sonda ise arkadaşlarım o zaman diyorum ki sizin boşluk sondaysa ya kendisinden önce gelen cümlenin tekrarıdır, benzerlerini hep çözeceğiz. Ya da ilk cümlenin özeti niteliğinde bir ifade barındırır diyorum arkadaşlar cevaplar. Genel olarak bunu söyledikten sonra siz bu tarz soruları çözerken neye dikkat edeceksiniz? Bu tarz soruların çözümünde bir kere anlam çok önemli arkadaşlar. Kabaca anlam vermek zorundayız kesinlikle. Ama anlam dışında nelere dikkat etmem gerekiyor kesinlikle benim? Anlam dışında arkadaşlar siz konuyu kavradınız. Şuna dikkat edeceksiniz. Diyeceksiniz ki öznelere dikkat etmeliyim. Öznelerin altını çizin. Tenslerin altını çizin diyorum arkadaşlarıma. Onun dışında arkadaşlar boşluktan sonra bağlaçlar falan geliyorsa mutlaka aynen yaptığım gibi arkadaşlar belirleyin, yuvarlak içine alın. Çünkü bağlaçlar bu tarz soruların çözümünde bize büyük avantaj sağlayacak. Ya da baktınız bağlaç yok ama boşluktan sonra referans kelimeleriniz var arkadaşlar. The, this, that, these, those ifadeleri var. Bu referans kelimeleri varsa da sizin soru çözümünde bunlar size ciddi anlamda avantaj sağlayacak arkadaşlarım. Bu bütünlükle sorulara baktığınız zaman soruları büyük ihtimalle çözersiniz diyorum. Atış tekniklerini de zaten soru içerisinde geldikçe Allah'ın izniyle ben size söyleyeceğim. Şimdi hemen birinci sorumuza başlayalım arkadaşlar. Bu bir yds sorusu. Vatandaş demiş ki yet, direkt cümle başında ama fakat bugün bile. Ya bitti. Ben bu soruyu öbür tarafı okumadan bile çözerim arkadaşlarım. Ne dediniz birinci soruya bir göreyim. Seçenekleri yazabiliriz tabii. Çözen arkadaşlarım yazarsa sevinirim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Çok önemli. Grameriniz iyi olduğunda adam bana paragraf tamamı da sorsa, atış da sorsa soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Diyor ki şimdi Ama bugün bile diyorsa sizin işaretleyeceğiniz şuradaki seçeneğin past bir yapı olması gerekiyor. Bu çok önemli. Ne demiştik? Dün şöyle şöyleydi ama bugün zıtlıkta zaman geçişi olmalıdır arkadaşlarım. Ama bugün bile dediyse şimdi ilk planda yaptığım şeyi söylüyorum arkadaşlar. Hemen yüklemlerin fiillerini çiziyorum. Adana seçeneği. Benim arkadaşlarım yüklemim hemen bakıyorum. Ne yapıyor? Keep. İşte kötü inanç arkadaşlar ne diyor? Hala keep, sürdürmektedir. Present. B seçeneği arkadaşlarım. Bilimsel araştırmalar reveal, show, indicate, reveal, demonstrate, göstermek, açığa çıkarmak arkadaşlarım. Present. Ceyhan, arkeologlar identify. Identify çok önemli bir kelime biliyorsunuz. Tanımlamak, belirlemek arkadaşlarım. Bir önceki YÖKDİL'de identify'ı verdiler. Once'ı sormuşlardı. Dikkat, tamam mı arkadaşlar? Tanımlanır, tanımlanmaz. Tanımlandığında. Denizli seçeneğine geliyorum. Come into being arkadaşlarım. Neydi come into being? Fiiller part 1 çalıştınız. Görünmek, ortaya çıkmak. Appear, emerge, arise, exist, come into being. Present. Arkadaşlarım Edirne seçeneğine geldim. İki virgül arasındaki ifade benim için nedir? Ek bilgi veriyor. Should have receded. Siz biliyorsunuz ki should modal mu arkadaşlarım? Modal. Modal'ın yanında have verb 3 varsa kafadan past'tır demiştik. Hatırlıyor muyuz? Aa, Edirne seçeneği past arkadaşlar. Olabilir değil mi? Ha, şimdi Ceyhan diyen arkadaşlarım. Hemen şurada ne yapmış? Adam iki virgül arasında bana ek bir bilgi vermiş. Bakın iki virgül arasındaki ifadeleri siz İngilizce'de arkadaşlar virgüller de dahil olmak üzere atabilirsiniz. Aynen Türkçe'de olduğu gibi ek bilgi veriyor bize. Şimdi ben burayı attığım zaman arkadaşlarım ne oldu? Benim temel cümlem gene kaldı. Present değil mi arkadaşlar? Ama yine de size anlam vereceğim. Hani aslında şu ama bugün bile bilgisinden ben tek past olan Edirne seçeneğini işaretler geçelim. Çünkü Ceyhan seçeneğinin temel cümlesi present'tır arkadaşlar. Tamam. Şimdi şeklen ben size bu soruyu çözdüm. Anlam bazında ne olacak? Ceyhan ve Edirne arasında kaldık ya. Çünkü burada egoyu gördü arkadaşlarım haklı olarak. Beraber değerlendirelim. Ne diyor bakın? Ama bugün bile when objective evidence arkadaşlarım işte nesnel kanıt, delil is valued highly, oldukça değerlendirildiğinde artık çoğu insan diyor would admit, admit, accept, acknowledge kabul etmek. Kabul eder neyi? Secretly, gizli bir şekilde cherishing one. Bir tanesini ya da iki tanesini ya da many, pek çok superstition. Arkadaşlarım superstition dediği şey batıl inanç demektir. He, çoğu insan gizli bir şekilde arkadaşlar bir tanesini, iki tanesini ya da pek çok batıl inancı cherish, kabul ettiğini itiraf etmektedir. Kabul ettiğini söylemektedir diyorsunuz arkadaşlar yorum olarak değil mi? He, o zaman Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Diyor ki Ceyhan, arkeologlar identify, tanımlarlar. Neanderthal man, artık bilmem ne adamlarını tanımlar. Bakıyorum şimdi ne diyor arkadaşlarım?
Batı Asya'da 50 bin yıl önce arkadaşlar gezinen, dolaşan bu insanları tanımlarlar. Sonra as having produced the first supposition. Diyor ki ilk batıl inançları ürettiği düşünüldüğü gibi, ürettikleri gibi 50 bin yıl önce gezinen insanları tanımlarlar arkeologlar. İyi güzel. Devamında arkeologlarla ilgili bir şey var mı? Öznelerin altını çizin derken kastım burada arkadaşlar. Şimdi Ceyhan'da pek arkeologla ilgili bir durum devamında görmedik. Edirne'ye geliyorum. Diyor ki arkadaşlarım, batıl inançlar arkadaşlarım. Given düşünüldüğünde, verildiğinde, saçma doğaları düşünüldüğünde batıl inançlar should have receded. Bakın arkadaşlar, gerilemeliydi, azalmalıydı. With the arrival of education, eğitimin gelmesiyle ve bilimin ilerlemesiyle arkadaşlar bu batıl inançlar azalmalıydı, gerilemeliydi. Ama bugün bile çoğu insan gizli bir şekilde bir ya da iki tane ya da pek çok batıl inancı arkadaşlar ne yaptığını cherish, benimsediğini kabul etmektedir, söylemektedir diyorsunuz. Ceyhan mı anlam bakımından baktığınızda cevaptır, Edirne mi cevaptır arkadaşlar? Ne dersiniz? Evet. Ama sorunun çözümüne nereden çıktık? Dikkat. Arkadaşlar ÖSYM bunu yapıyor ya. Hep arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Bakın roman ya da hikaye okur gibi okumayın diyorum. Adam bizim İngilizce bilgimizi test ediyor arkadaşlar. Sizin İngilizce bakış açınızı test ediyor. Notlarınızı şunu almanızı rica ediyorum. Bana sorulan soruda boşluktan hemen sonra ama bugün işte ne bileyim ama işte son günlerde gibi ifadeler görürseniz öncesi kesinlikle past bir tense ya da past bir modal olmalıdır diyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar. Bunu ne yaptı size? Bakın çok basit bir şekilde bunu size şunu yapabilir. Şuraları silin arkadaşlarım. Tamam mı? Şurayı verir size cümle tamamlama sorusu olarak sorabilir. Burayı gördünüz arkadaşlar. Şurayı da seçenekleri cümle tamamlama olarak sorar. Değişen bir şey var mı? İster cümle tamamlama sorsun, ister paragraf tamamlama sorsun. Benim mantığımla, şu mantıkla soru çözülmeyecek mi arkadaşlar? Ama bugün bile diyorsa öncesi kesinlikle geçmiş olmalıdır. Anlatabildim mi? Lütfen kaçırmayın. ÖSYM soruyor bakın. Kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Tamam.